If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mobil P U B G oynayacağız. Fakat açıklamam gereken birazcık şeyler var. Uzun zamandır yoktum biliyorum, özür dilerim. Ama bundan sonra düzenli bir şekilde buradayız. Ercan, şu mikrofonla lütfen kavga etme kankam. Ee...
Sorry.
<laughs> Arkadaşlar ismim değişti. Gördüğünüz üzere E D Z Selçuk artık F F H Selçuk olarak devam ediyor. Biz bir takım kurduk. Klan kurduk. Fight for Honor diye. İşte e, klanımızda, yani grubumuzda Twitch yayıncısı var. Şu anda görüyorsunuz F F H Fahri abi. Fahri abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim yayın aldığın için.
Eyvallah abi. Fahri abiyle biz e, genellikle akşam sekizden gece saat on ikiye kadar Twitch'te canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Twitch linkini de aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Yoruma da sabitleyeceğim. Oradan e, gelmek isterseniz akşamları canlı canlı Yargı Modon abi F on üç tuşunu açık unutuyoruz. <laughs>
Her zaman.
Hı.
Yani o şekilde arkadaşlar.
Full rush.
Neyse, lafı fazla uzatmadan bundan sonra düzenli bir şekilde burada olduğumu açıkladığıma göre Yargı Modon F on üçe basalım. Şöyle ben tepemize, götümüze, arkamıza, sağımıza, solumuza bakıyorum ama kimseyi
Atlarken
Evet, serbest.
görmüyorum.
gözükmüyor atlarken. Atladıktan sonra her yer adam oluyor anasını satayım.
Çatıya, çatıya inersek yukarıya bakıyoruz ya, görürüz.
Aynen.
Ben o yüzden ev, evleri
Aynen.
Aynen.
sevmiyorum.
Çatıya indireceğim kardeşim.
Yok kardeş.
Hatta şöyle orta çatıya hop diye indik. Bakıyorum. S on iki K buldum. Aha bir kişi
Adam var.
Adam var burada.
gördüm. Aha.
Adam var burada. Sesini aldım.
Ça. Düşmedi ya la. Bir kişi de sağımıza indi ha.
Ben silah bulamadım. Ha.
Uçan T N K. Olan ölmedi kanka. Biri de solumuzda.
Nereye gitti o? Kar doksan sekizi var.
Biri gitti. Vay. Aha.
Almam lazım onu.
İçeride de adam var.
Onu kovalıyorum ben de zaten.
Nereye gitti lan o? Anasını satayım, kolsuzluğa bak. Lan. <laughs>
Nerede adamlar ya?
İçeri.
Öyle. Arkamızdan sıkıyor. Abi mermi var mı? Yok. <laughs> Bırakırlar mı? Şu içeride birini yatırdıydım. Ne yapıyorsun lan burada? La kardeşim bir müsaade ver de girek.
Bir attı şurada.
Başka var mı ölmek isteyen? Aha varmış. <laughs>
Uhu, sen ne yapıyorsun? Fahri abi vuruş... Ay bir saniye ben şu beriliği alayım. Fahri abi vuruşumu gördün mü? Havada uçarken no scope attım adama.
Ha, havada uçarken vurdum.
<laughs>
Oğlum siz ne ara buldunuz bunları ya? <laughs> Allah Allah. Çok ilginçsiniz.
Tamam.
Ya benim iki kask kaldı ya. Bak ya.
Okey.
Kim ya? <laughs>
Atmaya da gelmiyor ha.
Kim ya?
Kim o abi?
Hangi terbiyesiz?
Kim olabilir sence?
Abi, abi sen iki kas mı attın?
Kim olabilir?
Niye attın daha doğrusu? Bir de o var.
<laughs> O, o, o da bir ayrı bir tartışma konusu yani abi.
Yanlışlıkla attım işte ikisini neyse. Üç kask buldum neyse.
<laughs>
Gel vereyim abi, ayıp ediyorsun.
Yok ya gerek yok.
Burada iki kask var.
Üç kask buldum.
Hayda. Abi o benim hakkım.
<laughs> Onu ben atmıştım.
<laughs> Aldım artık yapacak bir şey yok.
<laughs> Onu ben atmıştım. He.
<chuckles>
Aç şu kapıyı ya. İşimiz gücümüz var. Şuradaki evlere gideyim bari, ne yapayım?
Öf, sıkıldım, hadi gidelim çatışalım, pat, patlaşalım.
Şuradan bir dürbün bulak da öyle gidelim ya.
Ya boş ver, vurduğumuz adamlardan alırız be. Yakın fight'e gireriz.
Hadi araba yok ki oğlum. Nereden nereye gidelim? Aha. Onlar bize gelmiş herhalde.
Tamam ben indirecektim elemanı. Sen indirdin abi.
Helal olsun, helal olsun.
Oğlum ya. Etmeyin abi, etme.
Bak lazım mı? Kompan lazım mı?
Komp, komp bana lazım.
Evet lazım abi.
Gelin yanıma.
Ha yok.
Gelin yanıma da ikisini de vereyim.
Değilmiş değilmiş bana.
Komp, komp bana lazım.
Bana dipçik lazım şimdi.
Dikey tutamak alırım abi.
Komp bana lazım. Komp bana lazım.
Dikey, komp, parmaklık hepsini attım buraya. Mermilik attım.
Komp aldım.
A- atmasaydın keşke. Dikey geri alırsan çok iyi olur abi.
Uzatılmış şarjör attım. Dikey mi alayım? Aldım dikeyi. Uzatılmış lazım mı?
Ama
Ben de o. Alıyorum onu.
Bıraktım buraya.
şu iki x.
Tamam.
Ben de bir tane fazladan iki x aldım.
Tamamdır.
Fahri abi benim istediğim her şey sendeymiş abi. Ben de diyorum bulutlar nerede?
Boşuna aratıyorsun adamı.
Bir tek eksik şu anda ya.
Aynen abi, o dert bizde de var da.
Ercan niye öyle niye öyle
Alıyorum şimdi.
Bir çıkardı normal.
gittin kanka?
Nasıl oldu da çıkmadı anlamadım ya.
Kanka ben size yetişeceğim. Şuralara bakıp geliyorum. Siz yolunuza doğru gidin.
Ha, bak yoluna kardeş diyorsun yani. He?
Kanka dürbün lazım.
Eyvallah kardeş. Tamam.
M dört götü bulursanız haber verin.
<laughs> Abi göt,
Göt yok abi bizde.
Hı.
göt falan. Ayıp oluyor abi.
Aha altı x. Severim.
Etme.
iki x lazım mı Fahri abi?
Al hacım al. iki x al alırım.
Ben de.
Hiç, hiç affetmem yani.
Şuraya dur.
Kulağım kaşındı.
Beynimi sarstın. Beynimi sarstın. Beynimi.
Kanka ne yapayım, kulağım kaşındı.
dört yüz on altı var burada. Sende vardı.
Var var, hepimizde var.
Ben berili kullanıyorum kardeş.
Abi şimdi şöyle bir şey yapalım. iki x'e atıyorum ben o zaman.
Al Fahri abi. iki x.
Evet iki x.
iki x dursun sen de. Öbürküne de M yirmi dörde de iki x takayım.
Şuna lan.
Tamam.
Şuna Fahri abi.
O neymiş lan öyle?
Vallahi Allah.
Bunları kaldırdılar, bu mu çıktı başımıza bir de?
Tövbe estağfurullah.
Ne ya?
Aşağıda. Dur bakayım neymiş.
Ne bileyim al-, altın şeyi gibi bir şey.
Oo aç diyor.
Ee,
Açtım.
Belli şey.
şey abi o put vardı ya, onu öyle yaptılar.
Ne işe yarıyor bu şimdi?
Ee,
Bir şeyler veriyor.
Ee, Fahri abi sen de açabiliyor musun?
Hediye veriyor hediye.
yok yani açtı. Yok bir kişi açıyor galiba ya.
Olur mu canım?
Aynen bir kişi açıyor. Açamıyor.
Allah Allah.
Aynen abi. Aynı takımdan bir kişi açabiliyor.
İzin vermiyor.
At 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 at.
Ne haritadan?
Tutuyorum abi.
Ahmet Aga. At bakayım.
Ahmet'e hadi sana be.
Ahmet Aga atsana.
Lan geldiğimiz yere bizi geri götürüyorsun.
Ahmet Aga. Bak.
Aha attı bak. Tam geldiğimiz yere attı.
Tam sıkacaktım var ya. Sen de biliyorsun. Tanıyorsun beni tabii. Sıkacağımı biliyorsun.
iki x atabilirsiniz. Aldım iki x, buldum bir tane daha.
Atıyorum abi.
At at. Uğraşma hiç.
Ay.
Ercan'dan bize fırsat kalmayacak da neyse gidelim bari bir şeyler. Belki birileri gelir de vururuk.
<laughs>
Bakarka.
Geliyorum.
Bakarka.
Belki bir dürbün verir. Bir de seviye üç yaparız.
Eyvah eyvah Fahri abiye bak nasıl kapatmış geliyor var ya. Yürü yürü abi bas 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 durma. Bas bas bas.
Abi yaptığına şantajlar.
<laughs>
Hayda. Aha adam geldi abi.
Adam geldi.
Abi arkanda adam var.
Şu an Fahri abinin umurunda mı sence?
Öyle. Yok la.
Al abi senin ağzına.
Avu almam ya. Avu sevmiyorum ben.
Ben alayım bari neyse.
Al sen avu alacaksın. Ama fight oldu yani. Sa- Yukarıda fight oldu.
Ha o şey öldürdü ya.
Ee, bot vurdum bir tane.
Vurdun mu? İndirdin mi? Tamam.
Aha bırakın lootladım bile.
Abi sen dipçik mi istiyordun?
Ha ya. Varsa al.
Bir saniye.
Tamam aldım abi sana dipçik.
Tamam. Tamam.
Abi, Zamazingo'dan burada bir tane daha varmış. Ay, açayım bakayım. Ne verecek?
Senin dikey bende haberin olsun ya.
Bir daha geliyor. Abi artık ha, var ihtiyacım var.
Q B U verdi.
Ana bir daha dur.
Ulan A V M gibi bir şey versene. Sanki bir tane ayak sesi var. Aynen. Mermim bol olduğu için öyle hiç şey yapmadım ya.
Yat yere köpek.
Oh maşallah. Biraz daha alayım.
Abi gel. Al şunu abi.
Al abi. Bu, bu uçak nereden nereye gidiyor arkadaş?
Al şunu.
O fişek attı. Fişeğe drop attı.
Al.
Şuraya attı.
Okey. Böyle bizim drop'a gelen giden var mı diye ben bir, bir tur daha bakayım.
Şu balonda adam mı var lan?
Balonda adam olabilir.
Oğlum lan.
Ortalığı kesmek için. Oo. Selçuk indirdin mi? Bot mu adam mı?
Bot bot abi. altı x'i var.
Oğlum.
Gelin alın.
Ay.
altı x alıversene, ben alayım senden ya.
Aman aman.
Cam basıyorum bir saniye.
Eğer alabilirsen tabii.
Şey, boost içiyorum. Tabii tabii. Ne demek?
Ben de şu böğürtlenimi yiyeyim. Karnım acıktı biraz.
Ne demek efendim, ne demek?
Aynen.
Geliyorum. Ben geliyorum. Fight for Honor Selçuk. Yargı modon F on üçü açık unutmuş.
F on üç açık. <laughs>
Bu neymiş lan? beş tane elma. At şunu ya. Bir uçak daha geliyor.
At bakayım. At bakalım. At.
Bak şimdi tam altına geçeceğim. Buraya atacak. bir, iki, üç, dört. Attı.
Aha attı.
Aferin benim uçum. Ahmet Aga anlaşacağız biz seninle. Hadi bakayım.
Aha şurada şey var. Ben de şunu açayım bari.
Selçuk altı x aldın mı sen?
Aç bakalım. Aldım abi. Atayım mı?
At versene eğer lazım değilse.
Attım abi. Ben şunu açayım da setimi üçleyeyim lütfen ya.
Al.
Aga şu Zamazingo'ya binek mi be? Şuna bak.
Sağa solu mu kontrol edeceğiz?
Allah'ım yarabbim ya.
Aha dört x çıktı bundan da. Hadi uçuracağım.
Evet, şu tepeleri alalım mı?
Uçarak alırız abi.
A- a- araç geliyor, araç.
Abi deme dur. Geri indi.
Araç geliyor.
Araç da değil abi. Bug herhalde. Ya da motor. Motor motor. Tamam. Dur. Geri gidiyor.
Gösterdiniz değil mi adamı?
Yok görmedim.
Oğlum gel bir şey konuşacağız.
Gelsene oğlum bir şey konuşacağız ya.
Nereye kaybettin?
Nereye gidiyorsun hemen? Abı, abını uçuralım hadi.
Neyse. Ben balonu. Balonuma geri bindim.
Uçur bakayım Ercan.
Kontrol. Uçuyoruz.
Fahri abi koş. Hadi bak.
Abi uçuyorum.
Allah.
Uç bakalım. Uçur bizi. Muhittin.
Ee, bunun üstünde silah yok mu?
Yok işte bize sıkıyorlar aşağıdan bak.
Ee, şimdi ne yapacağız?
Aşağı ineceğiz.
Atlayacağız. Arkaya doğru atlayın. Bak şu tarafa doğru atlayın. Paraşüt açılacak herhalde.
Emin misiniz?
<laughs>
At,
<laughs>
Açılmış.
atladıktan sonra at, atladıktan sonra açılıyor böyle.
Aynen açılmış. Bomba atıyorlar ya. Salak mısın? Lan piçler.
Gördüm onu.
Ben de birini gördüm. Lan önüme balon geçti. Allah kahretmesin.
Nerede onlar ya?
Abi de yukarıdan sıkıyorlar. Abi bak işaretleyeceğim sana. Gördün mü abi? Bak orada bakıyor, sana bakıyor.
Öyle.
Bunlar mal lan.
Kıyır mı gençler? Var mı başka?
Kayanın arkasında bir, bir kişiyi ben bayılttıydım ama.
Daha var mı? <laughs>
Aha sağımızdan sıkıyor.
O arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Tamam, ben burayı kontrol ediyorum.
Tamam.
Siz devam edin. Orayla oynayın siz.
Abi bir saniye. Hemen sana yardımcı olacağım.
Burası bitti galiba ya.
Galiba bitti.
bir, iki.
Bir görebilsem ben de sıkacağım abi.
Can basıyor. Şu ağacın orada. Karşı taraftaki ağacın orada.
Geliyorum, geliyorum. F on üçe bastım, geliyorum abi.
Oo, Molarka.
Uuu, malarka.
Oo, Molarka.
Yargımadon. Şu F on üçü bir kapat da kanka biz de bırak be.
Kanka bir kişi kaldı orada. Yapıştırın.
Tamam, o da gitti lobiye.
Ay yazık la. Öyle yapma yapma. Sana yüz kere diyorum ki.
Candayım.
<laughs>
Kitiniz var mı?
Gel buraya bir şey konuşacağız.
Yardım kiti.
Abi. Var abi.
Ben şu vurduğumuz elemanlara bakacağım. Orada bir kişi kaldı mı ya?
Aynen.
Ben sanki.
Yok hepsi öldü. Ha yukarıdakiler mi diyorsun?
Aynen ya.
Vallahi anlamadım ki.
Ercan'la beraber bir şeyler vardır orada.
Vallahi ben de anlamadım kanka.
Ha, M yirmi dört alayım. M yirmi iyidir.
İlk yardım kiti falan varsa boost'u falan alayım ben orada.
Abi vardır abi gel. Var var abi gel.
Geldim, geldim.
Anam ayak sesi sen misin abi? Aman abi. Aman abi ne abi?
altı x lazım mı Ercan?
Burada kaç? bir iki. Kanka var ben. Yani aldım da aynı.
Hmm. O zaman şunu altıya at.
dört at. üç dursun. Abi bunda da M yirmi dört var alacaksan gel al. altı x var.
Burada adam var lan. Vuramadım.
Aman deme.
Kayada.
O ne la? Ölür müsün kanka?
Oğlum bunlar ne ayaklar?
Aha yukarıdan adam geliyor.
Can basıyorum.
Aha.
Geldi.
Heh.
Ha, bir kişi bu kalmış.
Bir, bak bir saattir onu arıyorum ben de.
Ha, biz de seni arıyorduk kanka.
Geç kaldım ben.
Dört kişi kaldı.
Yalnız adamı önce sıkıyorum, ondan sonra diyor ki adam var. Vuramayınca adam var diyor.
Hı hı.
Harbiden ha.
<laughs>
Er, Ercan gördü tuttuğunu indiriyor aşağı. Bize bir şey kalmıyor ki.
Aynen abi ne yapayım?
Abi gördüğüne sıkacaksın abi. Bu, bu dünyada böyle. Burası
Baktım kaçıyor adam. Dedim hayırdır gel bakayım buraya.
burası mobil P U B G.
Ne yapıyorsun sen? Ne ayaksın?
Alan adam. Aa adam dibimden ses geliyor lan.
Marked a location.
Burada kayanın arkasında. Kayanın önündeymiş.
Artık yok herhalde.
Yok abi. Şu anda lobiye gidiyor.
Lobide.
Ya da bu- bu- amına koydum hile diye bizi izliyor. Daha loot yapıyorum ya, helal olsun bana da.
Sevemedim.
Ya, yazıklı. Çocuk o kadar orayı temizlemiş gelmiyor.
Bu da gitti lobiye.
Fahri abiye bırakalım.
Hadi hadi hadi. Demo.
Kaç kilin var abi? Üç mü? Ah be.
Ya o Selçuk. Ne olacak iş mi şimdi? Hani ben vuracaktım?
Abi bu
Hani
<chuckles>
sel bu selfie'yi
anlaşmıştık?
Yuh.
çektirmezsem olmaz.
Yuh.
<laughs> Ne
Yuh.
Oğlum selfie,
diyorsun?
Ce- cebine mi koyacağım bu kadar leşi?
selfie zaten çekecekti.
<laughs>
Eve de götür akşam yersin.
Harbiden ha.
Elinize sağlık beyler.
Bir de
Mekanın sahipleri geliyor. Five, four, four.